Sadece erkekler değil bu arada. Yani D M kutumu göster- göstersem size. Bir tane kadın takipçim mesaj atmış.
Hı hı.
Selam nasılsın? Cevap vermemişim. Yani tanımıyorum. Neden vereyim ki? Belki evli, belki şey bilmiyorum.
Hı hı.
Ee, günaydın çok yakışıklısın. Sen de kendini bir şey sanmaya başladın. Oo, sen iyice işte e, feminenleşmeye doğru gidiyorsun. Allah senin belanı versin, sen nasıl adamsın? Merhaba çok yakışıklısından başlayan hakarete doğru giden bir mesaj.
Psikolojik problemleri olanlar da var.
Herkes böyle.
Olsun, bunlar hepsi aslında seni zenginleştiren şeyler. Çünkü başa bunlar gelmese, bunları okumasan dilin zenginleşmez ve anlatacak hikayen de çok kısır döngüde kalırsın.
Öyle diyorlar. Çok linçleniyorum.
Okumak da iyi, anlamak da iyi, cevap yazmak da iyi. Yani yazın tabii.
Vallahi yazıyorum biliyor musunuz? Hakaret edene mesaj atıyorum. Selam bana hakaret etmişsin diyorum. Direkt mesaj. Ya ben seni göreceğini hiç düşünmemiştim. Özür dilerim şöyle böyle falan. Ya arkasında dur.
Hiç ona bile yani.
Hani arkasında dur. Hakaret ettin. Etmeye devam et. Ben de avukata vereyim <laughs> yani.
Peki kadınlaşmışsın diyen erkekler, ben mesela erkeklerin namus algısını biliyoruz.
Evet.
Kadının da bir namus algısı var, erkeğin de bir namus algısı var.
Bizim bölgede daha çok yani.
Ve nedense namus olarak da erkek kadın üzerinden e, namusunu tanımlıyor.
Çalışıyor.
Yani erkeğin namus algısı hiç kendisiyle alakalı değil, yaptıklarıyla alakalı değil. Yanındaki kadın, eğer yanındaki kadının na bir hareket geldiği zaman o benim namusum diyor.
Ama böyle öğretiliyor. Adamın suçu yok ki. Ya mesela bir ailenin babası ölüyor. Erkek çocuğa deniyor ki aile sana emanet. Hayır abi, aile o çocuğa nasıl emanet olsun?
Kadın da bunu yapıyor, anne de bunu yapıyor.
Yani kadın, anne de bunu yapıyor. Ya benim de mesela annem babam ben çocukken ayrıldılar. Hani annemin mutlaka mesela yaptığı şeyler vardır diye düşünüyorum. Bir sorumluluk yükleme mesela.
Hı hı. Senin kulağına ne fısıldandı?
Ben şunu sevmezdim. Her pazar kahvaltı yapacağız. Kahvaltı sofrası otururuz. Kaan ekmek alsın gelsin. Neden Kaan geliyor? Hani benim bir ablam da var masada ya da kuzenim de var.
Hı hı.
Neden Kaan geliyor? Çünkü Kaan erkek.